Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Umut Necmettin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz bizim Mobile Legends. Önce de oynamıştım. Çok da güzel bir oyun. Benim beğendiğim bir oyun. Yani güzel. Hemen şu görevleri geçelim. Hızlıca. Hızlı hızlı. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay diyorum ya, pardon pardon. Evet. Arkadaşlar, videoda bir hata var. O yanlış söyledim onu yani. Öyle bir şey. Wow. Wow. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Like atın yani. Alttan alt tarafı bir like'a basacaksınız. Bir de abone ol tuşuna basacaksınız. Bu kadar yani. Yani bu kadar arkadaşlar ya. Alt tarafı abone olup like atacaksınız ya. Bu neymiş? Anam, adamlar gelmiyor başladı. Ya benim karakter nereye kilitlendi arkadaş? Sık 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 sık. Yıktık. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. <clears throat> Evet. İsmim Umut alt tire Satal 55. Heh, savaş alanı temizliyor. Lütfen bekleriz. Bekleriz. Tamam. Heh. Bana bir şeyler ver. Karakterimiz bu. Düşman üssünü yık. Zafer koşulu. Tamam. Yaparız.
Hızlı ya, bu yüklemesi çok yavaş oluyor arkadaşlar. Heh. Bunlar da takım arkadaşlarımız.
Pratik öğreticiye hoş geldin savaşçı. Bu öğreticide
5 ve 3 pratik öğreticiye hoş geldin. Bu aşamadaki ev hedefin takımına... Abi okuyordum ya. Onu yıkmadan kurtar diyor. Ben orta yoldan gidecekmişim. Bana öyle gösterdi. Başlayalım. İlk gitmemiz gereken yer orasıymış. Heh. Ne? Tam çek. Ya git. Heh. Şu aralar çimenlikleri gizlenebiliyoruz. Şöyle tık tık tık. Vaa, sık sık. Oğlum bak seni gebertirim lan. Ölmüyor. İşte bu. Ama ben öldürmedim tabii ki de. Of. Yıktık. Tamam. Vaa, hızlı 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 hızlı. Adam geri doğdu. Takılmadı zaten. Ne? Şu şeyi yıkalım. Ben de şuna dalmak istiyorum. Ama bana kilitlendi adam. Güvenli bölgedeyim. Hayır hayır. Öleceğim öleceğim. Heh, şimdi güven. Değil. Çok az vuruyorum ya. Yıktık. İşte bu. Yaşasın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız ben çok ama çok mutlu olurum. I'm victory. Savaşın temizleniyor. Bekleriz.
Devam et diyelim. Biraz telefon donuyor. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. Ben şu hangi karakterle oynayayım? Bunlar bende olmayanlar. Yo, ben bunu oynamayacaktım. Ama değişebiliyor mu? He, ben bu oyuncu, bu da güzel ama ben bunu oynamak istemiyordum. Ben bununla da önceden oynadım da. Başlayalım. Hızlı hızlı. Oh. He. Arkadaşlar eğer ki bu videoya tekrardan bir hatırlatma yapayım. 15 like gelirse shortlara bir tane video atacağım. Onu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta o video bugün de gelebilir. Yani hazır olun. Her an gelebilir video. Hızlıca şöyle herkes bir girsin. Heh. Oyunumuz başladı. Gidebiliriz. Şunu aç. Şunları al. Buralarda bir yerlerde yaratıklar da olması lazımdı ama. Evet. Daha yaratıklar gelmemiş. Heh. Bakın. Burada yaratıklar da var. Bunları öldürdükçe de para kazanabiliyoruz. Hemen orada da bir tane yaratık çıktı. Onlar gitsin orada. <laughs> Kale falan kalsınlar. Ben burada <laughs> boss öldürüyor. Hızlıca. Öldürdüm. Sıradaki yaratığımız bu. Sen de kesem.
Şunu alalım. Bunu da öldürdük. Bu bir yaratık değil. He, bu da yaratık ama bu bize özel güç falan kazandırıyordu herhalde. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Öldü değil mi bu? Şimdi bunun içinden çıkan benim peşimden gelmiş. Heh, şurada bakın. Benim peşimden geliyor. O bana yardım ediyor. Ay, yanlış bölge, yanlış bölge öleceğim. Aa, ben ölüyormuşum lan. Çık şuradan. Geri gir. Şunu açacağım. Hı. Çok iyi bu özellik. Çok seviyorum. Şu an her şey bana kilitlenmiş durumda. Aa, öleceğim. Şuradan. Hop, adamı da alırız. Gel gel. Gel gel. Kaçma lan, kaçma lan. Gel lan buraya. Oğlum basın gebertirim lan. Wow, o kim? Katmus. Katmus pardon. Alın bak. Hepsini öldürecektim de. Bina yıkıldı. Yoksa sizin hepinizin içinden geçerdim. Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.